Merhaba arkadaşlar, evime, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti, bereketi hepinizin üzerine olsun inşallah. Ben bugün incir reçeli yapacağım. Onun doğranmasıyla başlıyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Böyle kurutmuş olduğum incirler var. Böyle incecik açtım, kurutmuştum. Onun şimdi doğramasının kolaylığını göstereceğim. Videomu beğenin inşallah hanımlar. Beğenirseniz beğeni yapmayı, abone olmayı ihmal etmeyin. Desteklerinizi esirgemeyin rica ediyorum sizden. Şimdi doğramasını görelim arkadaşlar. Eskiden bıçakla doğruyorduk. Şimdi makasla doğruyor. Böyle temiz bir makas. Bu şekil çok kolay doğraması. Eskiden doğrama tahtasının üzerinde doğruyorduk bıçakla, parmaklarımızın şuraları ağrıyordu kuruduğu için. Şimdi böyle makasla çok güzel kolaycıkça doğranabiliyor. Her yıl yaptığım tarif hiçbir zaman da Allah'ın izniyle araya gitmiyor. Yaptığım incirler, reçellerim. Ondan sonra onun da videosunu paylaşayım. İnşallah ilk defa yapacaklar bile kolaylıkla yapar. Hiç bozulma olmaz. Su değmediği sürece. Bütün reçeller de aynısı zaten. Su değmedi mi bozulmaz. Tam kıvamında piştiği zaman. İncirlerimizi sererken videosunu paylaşmıştım. Kuruttum. Dolapta hepsini bir araya getirene kadar dolapta muhafaza ettim. Şimdi de doğrayıp videosunu çekiyorum. İnşallah memnun kalırsınız. Büyüklüğü işte aşağı yukarı bu şekil lokmalık, kuşbaşı dediğimiz gibi herhalde oluyor, lokmalık diyorum da. İsteyen daha küçük yapabilir ama bu sıkıntı olmuyor. Her sene aynı ayarda doğruyor.
Beyaz incir de var, siyah incir de var. Bu saatten sonra olan incirler şiresi eksik oluyor. Şimdiki bu önceki kuruttuklarım gibi tam güzel şireli olmuyor. Hafif yavan oluyor. Ben de bu zamana kadar kuruttuklarımı reçel yapayım istedim. Burada da bayağı var. Şimdi ben bunu doğrayınca dartacağım. Terazim var benim. Şekeri de ona göre ayarlayacağım. İlk defa yapacaklar için söyleyeyim. 1 kilo incire 600 gram şeker gidiyor. 10 kilo incirim varsa 6 kilo şeker kullanacağım. O zaman tam denk geliyor. Bu şekil ben tamamını doğrayayım incirlerimi. Ondan sonra devam ederiz. Arkadaşlar incirimi doğramam bitti. Geldim buraya. Şekerimi koydum, suyumu koydum. Kaynıyor. İncirimin ölçüsüne göre. Bu olmak üzere şerbet. Bir ölçüye iki ölçü su koyuyor. Bir ölçü şekere iki ölçü su. O yaptığımız incirin çokluğuna göre incirimi doğramıştım, burada hazır. Şimdi suyun kıvamına bakacağım. Olmak üzere. Ben içine bundan 2 damla sadece, fazla değil, limon suyu damlattım. İncirim çok yetikti. O yüzden şimdi oldu sanki. Şimdi bunu da alıp su kenara koyacağım. Soğuduğu zaman son damla böyle şeyden çok yavaş düşecek. Bak, çok yavaş düşüyor. Şimdi buna incirini ekleyeceğim. Şimdi bu bir güzel kaynasın. Yeni yeni kıvam almaya başladı. Şimdi bu 20 dakika kadar daha kaynayacak. Şimdi yarım 20 dakikadır kaynıyor. İşte inciri kattıktan sonra mis gibi.
Arkadaşlar benim reçelim pişti, hazır. İndireceğim şimdi. İndirip üzerine temiz bir bez örteceğim soğuyana kadar. Soğumadan kavanoza falan koymayacağım. Hiç su değmemesi lazım. Bu şekil 2 yıl kalsa bile hiç bozulmaz. O şekil iyiden soğutup öyle kavanozlara koyduktan sonra hiçbir şey olmuyor. Dolaba koyuyorum genelde, buzdolabına. Malzemelerimiz, başta da söylemiştim. 1 kilo eğer inciriniz varsa 600 gram şeker yapacağınız. Ölçüyü ona göre ayarlayın. İlk defa yapacaklar. Ben ona göre ayarlıyorum hep. Önce suyumu koydum. Üzerine şekerimi ölçmüştüm. Onu koydum. Şekerle su kaynadı. Kıvam alana kadar. Sonra aynı tatlılara yaptığımız gibi kaşıkla dökünce son damla yavaş akacak. Kıvamını aldığını önden anlıyor. Ben de öyle yaptım. Sonra içine 3 damla limon suyu ekledim. Çünkü incirim çok yetikti kuruttuğumda. Tam yetmemiş alabenli incirler falan olsa ona limon tuzuna gerek yok ama benimkine vardı. Limon suyu damlattım, limon tuzu değil de. Arkadaşlar inşallah anlatabilmişimdir. Benim videom bu kadar. İzlerken abone olmayı, beğeni yapmayı ihmal etmeyin. Beğeni çok önemli. Beğeniyi hiç ihmal etmeyin rica ediyorum. Destekleyen hanımlar, aranızda destekleyenler var. Hepinizden Allah razı olsun. Beğendiğiniz videolarımdan da paylaşırsanız memnun olurum. Paylaştığınızı da yazmak isterseniz mesaj sevinirim. Arkadaşlar benim videom buraya kadardı. Şimdi indireyim ben. Bir sonraki videomda görüşürüz inşallah. Allah'a emanet olun.